Diliyorum. Bir soru çözüm kampının daha başına geldik. <laughs> Sonuna geldik gibi bir veda olacak az kalsın. Bugün enerjiyim, mutluyum. İnşallah daha da güzel haberler aldıkça daha da mutlu olacağız. Ya ben bu halime alışamadınız herhalde. Neyse ben başlayayım. Şunları öncelikle koydum ki çünkü e, her ünite için en azından mesela fiziki e, coğrafya sorularında fiziki haritaları koydum. Soruyu gördükten sonrasında haritalar üzerine de gidip onların yorumlamalarını yapalım diye. Bu sadece öyle kuru kuru bir soru çözüm kampı olmayacak. Çözdüğümüz soruları aynı zamanda harita üzerinde yer yöre göstererek bir analiz edeceğiz. Kim nerede kalıyor aşağı yukarı bunları oturtturacağız. Şöyle Türkiye haritası problemlerimiz olduğunu düşündüğümüzde soru üzerinden tekrar bunlara döneceğiz. Mesela soruyu göreceğiz. Soru eğer ki harita ile ilgili bir detay gerekliyorsa ilk slaytımıza dönüp harita üzerinden yazıp çizip yolumuza devam edeceğiz. Böyle bir soru çözümü düşündüm. İlk defa uygulanan bir sistem olarak görüyorum. Bedia, Elvan, bir de ben bakaydım soruya. Ben konuşurken o ara çözmüşsünüz zaten. Türkiye'de dağların güneye bakan yamaçları kuzeye bakan yamaçlardan daha fazla ısınır diyor. Zaten dikkat edin. Bakın genelleme var burada. Ben şöyle desem. Bak sakin. Eğer ki soru içerisinde genel geçer güneye bakan yamaçlar daha fazla ısınır diyorsa bu bakı dediğimiz durumla Türkiye'nin kuzey yarımkürede olması durumuyla açıklanır. Peki ya Karadeniz'in buna ters olduğunu düşünürsek, yani Karadeniz'de kuzey yamaçların kuzey yamaçların daha sıcak olduğunu düşünürsek o zaman ne olur? Bakıya ters düşer. Biz buna mutlak konum ile de açıklanamaz diyebilir miyiz? Mesela matematik konuma enleme ters düşen bir şey, bakıya ters düşen bir şey mutlak konum ile açıklanamaz şeklinde de ne yapabilir? Gelebilir. Bak şimdi o zaman. Güneye bakan yamaçlar kuzeye bakan yamaçlara göre daha fazla ısınır demiş. Bunun ana sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi dikkat edin. Bazı seçeneklere ben bu soruları seçerken özellikle farklı ifadeler olsun olayına da dikkat ettim. Örneğin topografik şartların uygunluğu. Şimdi böyle bir laf duyarsanız topografik şart gibi düşünürseniz bunu fiziki yapı diyebileceğiz. Bu topografya fiziki demektir. Dolayısıyla da siz hemen aa topografya mı dedi bir soru bize. Demek ki Türkiye'nin fiziki yapısını özellikle yer şekilleri detayını anlatmaya çalışıyordur diye böyle minik minik beynimize notlar da oluşturalım. Çünkü Ö S Y M'nin son zamanlardaki huyunu söylemiştik. Diyecekti ki bize efendim o adıyla vermiyorum sana yer şekilleri demiyorum topografya diyorum. Sen onu oradan çıkar kafanı karıştıracağım noktada bu olsun demeye çalışır. Bu fiziki coğrafya şartlarıdır. Dağlık ve engebeli elvan sakin, dağlık ve engebeli bir ülke olmamız e, bunun üzerinde etkili mi? Değil. Orta kuşakta yer almamız. Mesela bakın.
Orta kuşakta yer almamız da bir enlem etkisi, yani matematik konum etkisi. Ama orta kuşağın etkileri içerisinde bakıyı almayacağız. Çünkü güney yarımkürede de orta kuşak vardır. Güney yarımkürenin orta kuşağında olan her şey kuzey yarımkürenin orta kuşağında da olur. Bu bir ayırt edicilik değildir diyeceğiz. Dört mevsim belirgin olması yine orta kuşakta olmamızın bir sonucu olarak ortaya çıkar. Kuzey yarımkürede yer almamız bakının sebebidir. Ama dediğimiz gibi bunları ana başlıklarına da götürebilirsiniz. Mesela nasıl ana başlık? Kuzey yarımküre aynı zamanda bulunduğumuz enlem demektir. Bulunduğumuz enlem aynı zamanda mutlak konum, yani matematik konumunun alt basamağıdır. Dolayısıyla, dolayısıyla siz de bir şey gördüğünüzde acaba onu anlatan bir ana başlık var mıdır diye de dikkat edin. Değerlendirirken tekrar bunu yapalım. Antalya'da yaşayan bir kişi, bakın Ağustos ayında, tarihlere çok dikkat edin. Ağustos ayında hangi il merkezine giderse gündüz süresinin uzadığını ve güneşin daha geç doğduğunu gözlemler. Arkadaşlar bu soruları iki şekilde yorumlayacağız. Soruyu ikiye bölerek gideceğiz. Bakın soru aslında iki tanedir burada. Bir tane değildir, bir tane gibi görünür. Antalya'da yaşayan bir kişi Ağustos ayında hangi il merkezine giderse gündüz süresinin uzadığını dedi ya, oradan soruyu kes. Soruya diyeceğim ki ben o zaman bir dakika. Antalya'da yaşayan bir kişi yaz ayında bir yere doğru gitmiş. Hemen bir harita üzerine Antalya'yı koy. Bak yaptığın orada Türkiye'de veriyor ya sana Türkiye haritasını sınavda. Antalya'dan da yaz aylarında kuzeye gitmek demek, yani yaz durumunda yukarıya doğru gidildikçe kuzeye doğru gündüzün uzadığını gösterir. O zaman bir kere bu kişi kesin Antalya'dan kuzeye gitmiştir. He, bu bir. İkincisi sorunun geri kalan kısmını okuyarak yorumlayacaksın. Sorunun geri kalan kısmı da sana diyecek ki güneşin daha geç doğduğunu. E bir dakika, doğuda olursam güneş erken doğuyor, batıda olursam geç doğuyor. O zaman ben Antalya'ya göre hem kuzeye hem de nereye gitmiş olmalıyım? Batıya gitmiş olmalıyım. Dolayısıyla Antalya'nın hem kuzeyine hem batısına gideceksin. Seçeneklerdeki ili ona göre seçeceksin. Hemen geliyorum. Şimdi Ankara tam kuzeyinde ama batısında değil. E Bingöl doğusunda, Sinop kuzeyde ama batısında değil, doğusunda. Gaziantep zaten doğusunda. O zaman geriye hem kuzeyde olup hem de batıda olan bir il kalır. O zaman cevap ne olur? He, değil mi? Cevap Balıkesir olur. Bu tarz sorularda yorumlama tarzımız bu olacak. Soruyu sakin okuyun arkadaşlar. Bakın soruda ne yaptık? Aslında benim bu soruyu çözmem bir dakika sürdü. Zaten sınavda da aşağı yukarı size verilen bu. Ama siz onu bir dakika zaten yeterli bir süredir daha da aşağıya düşürmeye çalışıyorsunuz. Aşağıya düşürmeye çalışırken film kopuyor. Niye hızlı hızlı okuyup hemen hötür hötür, öyle değil. Bakın tane tane. Hatta çok iyi emin değilsem illerin bazı yerlerinden hemen orada verilen bir Ö S Y M haritası üzerinde aşağı yukarı yerleştiriyorum. Mesela Sinop'u bulmamız kolay. A bak Sinop.
E Bingöl dese at doğuya kafadan. E Antep dese doğuda de hemen at kafadan oraya. Ankara burada bir yerde ama dikkat et, Antalya'ya göre daha doğuda yer alıyor boylam olarak. Bakın bu otuz boylamlarına yakın, bu otuz üç boylamlarında. Batıda yer alan diye baktığım Balıkesir T en batılardan bir tanesi. Hep böyle yorumlayarak gidin, olayımız bu olsun. Tamam mi sevgili dostlar? Diyoruz. Şimdi gelelim. Şurayı tabi alamıyoruz artık. Ee, burayı da. Neyse, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Orada kaldı. Heh. Gelelim bir diğer sorumuza. Sakin cevap vermiyoruz hemen. Bu jeopolitikli bir soru.
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing.